Arkadaşlar selamlar, merhabalar. Geçenlerde girdiğimiz, 2 gün önce girdiğimiz YÖKDİL nasıldı? Nelere dikkat etmemiz lazım? Ne dersler çıkarmalıyız? Bu sınavın biz YDS veya YDT öğrencilerine olan etkisi ne olacak? Onlar ne anlamalılar bu sınavdan? Ve bu sınav kolay mı, orta mı, zor mu, neydi bu sınav? Onun hakkında konuşacağımız bu videoya hoş geldiniz. Şimdi öncelikle bu sınavın 3 tane ayrı branşı var, değil mi? Sosyal, sağlık, fen. Ben geçenlerde yapıldığında sosyale girdim. Diğerlerini de çözdüm sonradan. Şimdi sosyal sınavı özelinde konuşacağım çoğunlukla ama sağlık ve feni de birebir ilgilendiriyor tabii ki bu durumlar. Şimdi arkadaşlar bu 3 sınavın arasında öyle çok uçurum bir zorluk farkı yok bir kere. Ve bu sınavda şöyle bir durum var. Hani buraya alanı olmayanlar giriyor çoğunlukla. Alan olmayandan kastım ne? İngilizce alanı olmayanlar. Mesela atıyorum bir tıp öğrencisi veya şeyci, tıp öğrencisi girmez de tıp dili var. Neyse. Sağlık alanında çalışan biri giriyor. Veya kimya alanında çalışan biri giriyor. Neyse. Bu kadar akademik İngilizce ile işi olmayanlar giriyor çoğunlukla. Veya kendini denemek isteyen YDS öğrencileri giriyor. Veya kendini denemek isteyen ki şiddetle tavsiye ettiğim YDT öğrencileri giriyor. Şimdi baktığımız zaman bu kadar zorlamanın bir mantığı yok ama. Yani şöyle bir durum var. Şimdi bu sınavın zorluğu kolaylığından bahsedelim. Şimdi bu sınavda bazı bölümlerde ben bir gereksiz zorlama hissettim açıkçası. İnsafsızlık hissettim. Yani nerede? O da şurada. Atıyorum bir cloze testte to have undergone'lı bir soru var ki hepimiz biliyoruzdur ki ben burada şeyden dolayı gösteremeyeceğim telif hakkından dolayı ama var. Şimdi bu soru bence olmamış. Ya olmamıştan kastım ne? Soru yanlış anlamda söylemiyorum. Soru kötü anlamda söylemiyorum bunları. Soruyu kötülemek şey yapmıyorum. Burada demek istediğim şey çok detay. Ya bir öğrenci bunu niye bilsin? Onu soruyorum. Bir öğrenci bunu neden bilmek zorunda? Bunu bilmemeli ki. Yani hayatı boyunca akademik İngilizceyi kullanacak öğrencilerden bahsediyoruz tabii ki. Hayatı boyunca kaç kere kullanacak bu ifadeyi? Bir kere kullanacak mı mesela? Zannetmiyorum. Şimdi bunun sorulmasının da çok da bir mantığı kalmıyor benim için. Ya bu bana biraz zorlama geliyor. Ha sınavın tamamı böyleymiş gibi de düşünmemek lazım tabii ki. O kısım zor. Tamam, Cloze'daki 23. soru sosyalde zordu. Kesinlikle katılıyorum buna. Grammar'da yani ilk 30'da genel olarak tamamını alırsak ilk 30'un belli başlı zor soruları var. Doğrudur. Kolay sorusu da var, zor sorusu da var. Genellikle ama biraz daha orta üst diye sınıflandırabileceğimiz sorulardan oluşuyor. Onun dışında bir yandan da şeye bakıyorum, ben sorulara bakıyorum ki hatırlayayım diye size gösteremiyorum telif hakkından dolayı. Cümle tamamlamaya gelecek olursak cümle tamamlama ve daha sonrası aslında cümle tamamlamanın tamamından sonrası sınavın kendi seviyesinde. Yani çok böyle önceki senelerden kolay değil, önceki senelerden zor da değil. Yani cümle tamamlama özelinde bakacak olursak daha zor sorularını gördük biz YÖKDİL'de. Veya paragraf tamamlamada veya da anlam bozanda. Ama bence kendi seviyesindeler. Orta üst seviyedeler gene bunlarda.
Ama prepler olsun, o cloze test olsun. Cloze test'in şeyi. Özellikle 23. sorusu. Ben ona takıntılıyım o soruya. O soru olsun. Bence bunlar biraz gereksiz zorlama sorular olmuş. Yani ben açıkçası beğenmedim. Hadi prepler falan gene okey kurtarıyor da o cloze sorusunu çok beğenemedim açıkçası. Biraz bana çok detay ve zorlama geldi. Ama onun dışında sınavı genel anlamda değerlendirecek olursak, birebir bir özetini çıkaracak olursak orta ve üst seviyede bir sınavda diyebiliriz burada zorluk seviyesi açısından. Ha, şöyle de bir şey var. Şimdi bu sınava dedik ki orta üst. Ha, yapılamayacak kadar zor mu? Değil. Ama şöyle bir şey var. Yani buna bu kadar da çalışılır mı? Hani şimdi alan dışı olanlardan bahsediyorum bu arada. Dilci falansan tabii ki kez çalışacaksın. O ayrı. Ama alanı dışındaki birinin buna bu kadar çalışması da çok mantıklı gelmiyor bana ki sonradan unutulacak bilgiler. Yani hiçbir şeyde ölçtüğünü zannetmiyorum. Ama yine de çalışmak lazım. Peki hocam tamam iyi diyorsun, hoş diyorsun, hep olumsuz şeyler bahsediyorsun ama bu sınav nasıl yapılabilir? Şimdi bu son zor sınav değil. Bundan sonra ben YÖKDİL'e gireceğim, YDS'ye gireceğim, YDT'ye gireceğim. Ben bunların hepsine gireceğim. Benim ne yapmam lazım? Ben bu sınavdan ne ders çıkarmalıyım diye soruyorsundur. Kesinlikle haklısın, hemen cevaplayayım. Şimdi önceden ki hala bazen karşıma denk geldiğim bir taktik kullanımı var. İşte şunu gördün, arkasından bunu işaretleyeceksin. Virgül var, sonra bu gelecek. İşte ne bileyim although'u görüyorsan still arayacaksın. So that var, arkasından can could falan gelecek, modal gelecek gibi söylemler vardı. Bunlara uymamak lazım öncelikli olarak. Bu sınav tamamen bir okuduğunu anlama sınavı. Tamamen her şeyle okuduğunu anlama sınavı. Çok nadiren işte tense'de vesaire birazcık kurtarabiliyoruz o şeylerle, teknikleri kullanarak. Ama onun dışında tamamen her şeyiyle bir okuduğunu anlama sınavı. Dolayısıyla sizin hep buna odaklanmanız lazım. Okuduğunu anlamaya geliştirmek lazım. Çok yapılan yanlışlardan biri grammar'a çok fazla önem vermek. Grammar önemlidir. Kesinlikle çalışılmalıdır. Ancak hayatın merkezi haline de getirilmemelidir. Grammar'ı soruyu anlayacak kadar ve karşına geldiği zaman doğru işaretleyecek kadar öğrensen yeterli. Bütün dil bilgisi kurallarını öğrenmenin hiçbir mantığı ve faydası yok. Dolayısıyla sizin mutlaka günlük akademik makale okumanız gerekiyor. Bunu seviyene göre bulabilirsin. İnternette zibilyon tane var bunlardan. Ve aynı zamanda kelime çalışmaları. Ki ikisi zaten birbirine çok bağlantılı. Okuma çalışması yapıyorsun. Dolayısıyla kelime çalışması da yapıyorsundur. Burada yapacağımız şey artık bu. YDT'de, YDS'de, YÖKDİL'lerde hepsi için söylüyorum. İstisnasız İngilizce sınavların hepsinden bahsediyorum. Sizin okuma yapmanız şart. Başka bir çıkar yolu yok. Grammar sorusu çözerek yüksek puan alamazsınız veya yüksek bir sıralama yapamaz. Ha, netini arttırır, puanını arttırır. Olumsuz bir şey söylemiyorum. Ki yapmayın demiyorum. Yapın. Ancak çok yapmayın.
Onun yerine yani atıyorum işte günlük bir 6 saatlik çalışmadan bahsedelim. Tamam, 6 saat çalışıyorum. Varsaydım, herkese değişiyor tabii ki. 6 saat çalışıyorsa benim 4'ünü, en azından 4'ünü 5'ini okuma çalışmalarına, birini ikisini grammar'a vermem gerekiyor. Öyle önemlidir. Bunun için makale kitapları kullanabilirsin. Bunun için kendin makale okuyabilirsin ki daha faydalıdır bence. Ama seviyene göre tabii ki. Seviyene göre araştırırsın Google'dan. Bir sürü makale çıkıyor zaten üstüne. Okursun. Burada da bence ilgi alanınızdaki şeyleri okursanız daha böyle keyifli geçer o zamanlar. Böyle daha ilgi duyduğun şeyleri okursan daha güzel olur. Ama sadece ilgi duyduğun şeyleri de okuma. Yani YÖKDİL'lerin şöyle bir avantajı var. Alanına göre okuma yapabiliyorsun. Tamam, iyi hoş. Ama YDS ve YDT'de hangi konudan soru geleceğini bilemediğin için arada bir de çıtırdan böyle sevmediğin şeyleri de okumak lazım. Onlara da aşinalık kazanmak için. Mutlaka okuma. Hayatın temeli, yani bu sınavın hayatının temeli okuma çalışmalarıdır arkadaşlar. Okuma çalışmalarını iyi yapan bir öğrenci mutlaka başarılı olur. Bu kadar. Kelimesini bilecek, okumasını yapacak. Zaten okuma yapabilmek için bir gramer bilgisine ihtiyacı var. Onu da alacak ama çok detaylı almayacak tabii ki. Yani tutup da hiçbir zaman kullanılmayacak ve size sorulmayacağı da belli oluyor zaten artık. Yani çok fazla göstergesi var bunun. Belli olan kuralları tek tek ezberlemende bir mantığı yok. Ne yapacaksın? Genel anlamda gramer bilgisini alacaksın. Senin okuduğunu anlamana yardımcı olacak ve soru çözmene yardımcı olacak kadar, sonrası geri kalanı okuma kısmına geçecek. Onun dışında burada ben YDT ve YDS öğrencisiyim veyahut da bir sonraki YÖKDİL'e hazırlanıyorum diyen öğrenciler için şunu söyleyeceğim. Sizin şu anda yapacağınız en sağlıklı şeylerden biri de çıkmış soruları analiz etmek olacaktır. Çıkmış soruları analiz ederseniz şöyle bir şey göreceksiniz. Dün geçen yapılan sınav dahil. Bu sınavlarda kullanılan kelimeler hep birbirinin kopyası. Yani çıkmış kelime dediğimiz şey çıkacak kelime aslında. Çünkü akademik İngilizce bu dillerle devam ediyor. Bu kelimelerle devam ediyor. Makaleler bu kelimeleri kullanarak yapılıyor. Dolayısıyla sizin bunları bilmeniz lazım. ÖSYM'nin çıkmış kelimelerini mutlaka bilmek gerekiyor. Sizin yapacağınız en iyi şey, daha sonraki sınavlara hazırlananları söylüyorum şu anda. Bir, okuma, düzenli okuma ve gene bir, eşit önemli bunlar. Çıkmış kelimeleri öğrenme. Bunları yapın, rahatınıza bakın, tamam mı? Şimdi burada da şey demeyeceğim. Şimdi işte benim gidin kampı izleyin. Ben her şeyi tutturdum falan, böyle şeylere gerek yok. Kendiniz nasıl verim alıyorsanız öyle yapacaksınız. Tamam mı? Yok ben bunu tutturdum. Yok şunu şöyle yaptım, ben böyle harikayım falan. Geç bunlar. Sen nasıl verim alıyorsan. Dizi izleyerek de İngilizce çalışabilirsiniz. Yeni nesil budur. Yeni nesil İngilizce öğrenme durumu budur. Ama tabii yani sadece ben işte 10 bölüm dizi izledim. Bir YÖKDİL çalıştım, YDS çalıştım. Böyle bir şey yok tabii ki de. Hani Günün stresini atmak için bir bölüm, iki bölüm izlersin. Çok da güzel olur. Aç İngilizce altyazısını, mis gibi izle. Çok güzel olur. İnanılmaz faydalı. Müzik dinle, kitap oku. İngilizceyi hayatının bir parçası haline getir. Bak nasıl rahatlıyor her şey. Kurtarırsın. Ama yok ben sadece sınava kadar kullanacağım, sonrasını şey yapmayacağım, beni ilgilendirmiyor İngilizce falan diyorsanız da o zaman hemen ezberleyin geçin mantığı. Ama ben önerdiğim kesinlikle hayata İngilizceyi entegre etmek ve ondan sonra da bunu olabilecek yerlerde kullanmak olması gerekiyor. Burada herkesin çalışma prensibi ve herkesin çalışma şekli, aldığı verim farklıdır. Başkasının doğrularını kendi doğrularınız haline getirmeyin çalışırken. Mutlaka kendi doğrularınız olsun. Kimi öğrencim vardır? Der ki hocam ben kendi sesimi kaydediyorum kelimeleri ve onu dinliyorum gün içinde. Çok akılda kalıcı oluyor. Ama kendi sesini hiç sevmeyen biri bunu niye yapsın ki? O zaman ona verimsiz olur, gıcık olur. Ben nefret ederim. Veya atıp tutuyorum bu arada. Bir tane öğrencim vardır. Öğretmen gibi kelimeleri anlatır. Ya bir kelimeyi ben nasıl öğretirim diye çabalar. Boş duvara onları anlatır. Çok akılda kalıcı oluyor diyor. Olabilir, yapılabilir. Niye yapılmasın? Bir öğrencim vardır görsel hafıza, yani o kelimeyi bir görselle eşleştirir. O zaman der ki tamam ben öğrendim. Kimi vardır 5 kere yazar falan diyeceğim. O tövbe estağfurullah, öyle bir şey yok. Yani şey yapan varsa ortaokulda falan yaptırılır da hala yaptırılıyor gerçi. İşte bu kelimeyi öğrendin, 10 kere defterine yazacaksın bunu. Yarın gel kontrol edeceğim falan gibi saçma şeyler vardı. Hiçbir faydası olmayan. 10 kere kelime yazdın, tamam. 10 kere de söyle bir de, tamam bitti, harika öğrendin o kelimeyi gibi şeyler yapmayın arkadaşlar. Liste şeklinde değil, metin içerisinde görün kelimeleri. Liste şeklinde öğrendiğin şeyi, ezberlediğin şeyi unutursun. Ama metin içinde öğrendiğin şeyi unutman daha zor olur. Tamam. Ona dikkat edelim. En son olarak da şunu söyleyeyim size. Zor, kolay, orta hiç fark etmeksizin siz bundan sonraki bütün sınavlara, özellikle dilcilere söylüyorum. Dilciler bu konuda çok şüpheli oluyorlar çünkü şüpheci oluyorlar, şüpheli olmuyorlar. İşte YDT nasıl gelir? Ben YÖKDİL'e girdim. YÖKDİL böyle geldi. Ay YÖKDİL böyle geldiyse YDT de böyle gelecek. YDS de böyle gelecek falan gibi şeylere inanmayın. Çünkü bunlar bir sonraki sınav hakkında size bir şey söylemezler. Yani işte YÖKDİL'in böyle olması YDT'ye dair bir şey söyler mi? Çok bir şey söylemez. Ama şunu söylüyorum ben size her zaman. Sınav sanki çok zor olacakmış gibi hazırlanın. En rahatı bu. Kolay olursa zaten yaparsın. Çok zor olursa gene yaparsın. Mis gibi hemen attın cebe gittin. Çok zor olacakmış gibi hazırlanın ve ne yapın? Bol bol akademik makale okuyun. Günde bir tane, günde iki tane, günde üç tane akademik makale okuyun. Onu analiz edin. Nerede ne var, ne kullanılmış ona bakın ve mutlaka çıkmış soruları analiz edin. Bunları yaptığınız zaman önünüzde kimse duramaz ama seviyenize de bağlı tabii. Mesela ben başlangıç seviyesinde ben yapabilir miyim? Yapamazsın. Çünkü senin birazcık İngilizceni geliştirmen gerekiyor. Bunun için çeşitli kitaplar var. Onları kullanacaksın.
Seviye seviye artan kitaplar kullanacaksın. Eğer ki başlangıç seviyesindeysen. Ama orta ve üst seviyedeysen dediklerimin hepsini yapabilirsin. Ama başlangıçtaysan seviye seviye artan kitapları kullanman lazım. Orada da dikkatli olacaksın. Herkesin çalışma şekli, herkesin çalışacağı kaynaklar, herkesin çalışma prensibi kendine özgü olmalıdır. Başkasına göre hareket edilmemelidir. Bütün bu sınavlar için söylüyorum. YDS, YÖKDİL, YDT için söylüyorum. Çünkü hepinizin temeli, altyapısı farklı. Ona göre çalışmak lazım. Tamam. Evet, burada aklıma başka bir şey gelmiyor. Eğer ki bir sorunuz varsa yorumlara yazabilirsiniz. Orada olabildiğince cevaplamaya çalışacağım. Veya çok fazla soru gelirse cevaplamadım. Gene bir video yaparım bunun hakkında. Ama şu anlık bu kadar. Teşekkürler arkadaşlar izlediğiniz için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.